Evet. Ee, sen git istersen.
Ya yok, Nergis gelene kadar bekleyeyim, yalnız kalma sen.
Sen bilirsin. Neyse kutuları açayım. Var. Şu, mesela şu tülleri e, buraya başucuna mesela düşünüyorum. E, balonlar şişecek. Kurdeleler falan olması lazım orada. Onlarla da işte bütün bağlamaları yaparım. E, süper olur.
Lale, ben pek anlamam ama istersen yardım edebilirim sana.
Lord Onur balon mu şişirecek?
Ciddi bir şey söyledim, dalga geçme.
Tamam. İstersen yap, ben senin hevesini kırmayayım. Neyse. Sen o zaman balonları şişir. Yani yapabilirsin değil mi? Önce ben göstereyim.
Yaparım ama istersen yine de bir göster.
Bak şöyle. Açıyorum. Basit bir şey. İşte bu kadar.
Tamam. Bak şimdi.
Aferin. Böyle işte.
Nasıl öğrenciyim ama? Tamam, balonlar bende. Gördüğünüz üzere.
Sen de.